Selamun aleyküm arkadaşlar. Son günlerde sayıları 3'ü 5'i geçmeyen bazı puşlar, özellikle bazıları çıkmışlar, havlıyorlar arkadaşlar. Bunların neden havladıklarının gerçek nedenlerini sizlere anlatmak istiyorum. 3 aşağı 5 yukarı tahmin edeceğiniz gibi Galatasaray üzerinden kendilerine prim yapmak, isimlerini duyurmak, işte çıktıkları programların reytingini artırabilmek ve de dahası toplum içerisinde kendilerine farklı bir yer edinme, farklı bir konum arayışları var. Ama boşuna. Yemezler arkadaşlar, yemezler. Hani bir laf vardır, bir deli kuyuya taş atar, 40 akıllı çıkaramaz. Burada bir deli kuyuya taş atmıyor. 2 tane, 3 tane, 5 tane neyse soytarı kuyuya taş atıyor ve günlerce bu tartışılır hale geliyor. Arkadaşlar bunu tartışmamıza hiç gerek yok. Söz konusu kişilerin isimlerini, cisimlerini, şunlarını, bunlarını da dile getirmenin anlamı yok. Tanıdığımız, bildiğimiz kişiler. Bunları en iyi tanıyanlardan bazılarını en iyi tanıyanlardan biri de benim arkadaşlar. Oralara da çok derinlemesine girmek istemiyorum. Ama ne yazık ki gelinen noktada bazı gerçekleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bakın, siz Taylan'ın giydiği bir tişörtten dolayı mı bu işlerin bu noktalara geldiğini düşünüyorsunuz? Malum hani göstermekte bir sakınca yok. TAYLAN şöyle bir tişörtü destekliyorum manasındaki bir tişörtü şu veya bu nedenle giymiş. Olabilir. Giydi, giymedi, o tartışılır. Niye giydi? Taylan'a da sorulabilir. Olabilir. Olabilir. Bugün bunu tartışanlar kim bilir kendilerine göre ne yanlışları, ne eksikleri, ne kusurları vardır. Ama giymiş. Hangi devirde yaşıyoruz? TAYLAN gibi bir genç, toplumun tanıdığı, ülkenin tanıdığı, yakışıklı, aklı başında, son derece modern, çağdaş bir genç arkadaşlar. Gördüğünüz üzere işte hem yakışıklı, hem şöhretli, hem Galatasaray gibi büyük bir camiada futbol oynamanın verdiği avantajla kendine göre bazı mesajları veriyor. Bazı desteklemelerde, arka çıkmalarda haklı olabilir. Olabilir. Çünkü toplumun bazı gerçeklerini bu şekilde seslendirmekte çok da sakınca yok. Bana göre ters olabilir, sana göre ters olmayabilir vesaire vesaire. Mesele bu da değil ayrıca. Ve meselenin özünde bakıldığı zaman arkadaşlar bu kadar büyütülecek bir konu da değil yani. Böyle saatlerce tartışılacak, linç edilecek bir konu asla ve asla değil. Ama işin içinde başka çakallıklar, başka puşluklar, başka üçkağıtçılıklar olunca evet o zaman tartışılıyor arkadaşlar.
Örneğin ben şimdi size şöyle bir fotoğraf göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bunlar Beşiktaş'ta oynayan futbolculardı. Quaresma, Pepe, bunlar etek giyerek dolaşmışlardı. Hiç konuşuldu mu o günlerde? Hiç tartışıldı mı? Dile getirildi mi? Adamlar zevk, üstelik de TAYLAN öyle ya da böyle destekleme amaçlı bir farkındalık yaratmak amacıyla kendine göre bir tişörtü giymiş bir, ama bu adamlar bir eğlence yerine gidiyorlar ve giydikleri kıyafetlere bakın. Abi bizim Dolapdere'deki Roman kardeşlerimiz böyle giyip gitmiyor ya. Şu kıyafetlere bakın. Siz hiç bunların konuşulduğunu, bu Quaresmaların, Pepelerin, bilmem onların bunların hiç konuşulduğunu gördünüz mü? Duydunuz mu? Bunların üzerine bir takım senaryoların yazıldığını gördünüz mü? Ya da linç kampanyalarının olduğunu gördünüz mü? Görmediniz, göremezsiniz. Peki şimdi Taylan'ı bahane ederek hadiseyi bu noktaya getiren bazı kişiler kim bunlar? Bunlar arkadaşlar biliyorsunuz kimler olduğunu, ben size göstereyim fotoğraflarını. Bu adamlar yapıyor bunu. Bir televizyonun birinde adı işte neyse ne halsa bilmiyorum. Hiç de izlemediğim bir televizyon. Varlığından bile haberdar olmadığım bir televizyon. Bu tipler abi çıkmışlar, bazı renklerin yer aldığı tişörtü giyen Taylan'ı yerden yere vuruyorlar. Öbürü programın sunucusu konumunda olan uyanık da gaz veriyor bunlara, tamam mı? Hani derler ya, tavşana kaç, tazıya tut cinsinden laflar eden tipler vardır. Bu öyle. Bu işte öbür tarafta gibi görünüyor. Aa kardeşim ne olacak? Niye buna laf ediyorsunuz? Ama deyip sen dayan. Ha, öncesinde zaten konuşulmuş. Öncesinde baba salla sallaya ben savunurum. Tamam ben de sessiz kalırım. Orada o programda işte Galatasaray'a yakınlıklarıyla bilinen eski futbolculardan biri var. Bir tane yine bir tip daha var, Galatasaraylı diye geçiniyor. Onlar da seslerini çıkarmıyorlar. Araya da iki böyle çentik atıyorlar abi. Olay daha çok alevlensin diye. Daha doğrusu yangına böyle birazcık benzin atıyorlar. Alevleniyor. Ne olacak abi diyecekler ki aralarda falan. Baba iyi gidiyoruz. Devam, devam. Sen salla. Sen şunu yap. Sen bunu yap. Hadi bakalım. Reyting bantlaması yaptık. Programın adını duyurduk. Sonra program bitince patronların patron görüyorsun değil mi? Nasıl işte biz buyuz ya. Biz böyleyiz. Ama linç ettiklerin ve karşılarına aldıkları toplumun, kişilerin kimler olduğunun farkında bile değiller. Ben bunları arkadaşlar vallahi cidden söylüyorum, bunların isimlerini, cisimlerini telaffuz etmeye bile gerek yok. Ben bunları adam yerine de koymuyorum. Bunlar mümkün değil yani.
Konuşulmaması gereken kişiler, ciddiye alınmaması gereken kişiler. Çünkü biz bunları konuşur, bunların isimlerini ne kadar sıkça telaffuz edersek bunların ekmeklerine yağ sürmüş olacağız. Bunlar diyecekler ki o bak işte gördünüz mü nasıl amaca ulaştık. O yüzden arkadaşlar bunları hiç konuşmayacağız. Ama ben şimdi burada mesele şu: TAYLAN bahane. Bu PUŞTLARIN havlama nedenleri çok başka arkadaşlar. Bunların birinci amaçları gündem değiştirme. Bunlar aslında bakmayın böyle hani böyle hodoz görünmelerine. Bunlar abi hödük gibi görünürler ama bunlar uyanıklar aslında. Uyanıklar, son derece akıllılar. Ne yapılması gerektiğini, kendilerine nereden cukka gelecek, nereden isim yapacaklar, ne yapacaklar, reytingdi vesaireydi. Bunları aslında iyi biliyorlar. Toplumun zaaflarını da biliyorlar ve buradan yürümeye çalışıyorlar. Ve bunların en büyük ortak özellikleri tabii Galatasaray düşmanı olmaları. Yakalamışlar Taylan'ı, bir tişört giyilmiş, o tişört üzerinden çak da çak. Vur da vur. Hadi ya, yemezler emmi, yemezler. Şimdi ben bu sohbeti yapana kadar, şu ana kadar arkadaşlar, bugün işte 29 Haziran Salı, demek ki öğlen öncesi saatlerdeyiz şu anda. Henüz daha Galatasaray Kulübü'nden bir açıklama gelmedi ama öğleden sonra Galatasaray Yönetim Kurulu'nun toplantısının ardından tahmin ediyorum ki konuyla ilgili bir açıklama gelecek. Ama ben açıklama gelmeden şunu söyleyeyim. Sözde değil arkadaşlar, sözde kalmayacak şekilde bu adamları derhal derhal mahkemeye vereceksin. Bunlardan çok ağır bir tazminat alacaksın. Bunlara ceza davası açacaksın ve bunların çıktıkları, bunların bu rezilliklerine göz yuman kurum, kuruluş, kişileri de abi yerle bir edeceksin. Alayına, alayına, alayına ceza davaları, tazminat davaları açacaksın. Bu memleket abi bu kadar sahipsiz değil. Siz daha önce arkadaşlar bu kişilerin yediği haltları biliyorsunuz zaten. Bir tanesi Galatasaray Teknik Direktörüne malum P ile başlayan bir takım benzetmelerde bulundu. Hiçbir şey yok abi. Adamlar ne kadar güçlüyse hiçbir şey yok. Bir tanesi çıkar abi, yok Diagne timsah yiyor, mimsah yiyor muhabbetleriyle devam eder. Ona da bir şey yok abi. Yok babası politikacıymış da bilmem kimlere. Bana ne lan senin babandan da anandan da dayından da. Ne olursan ol. Adam ol önce. Nasıl bir açıklama bu? Senin evladın yok mu? Gencecik bir çocuğu bir tişört giydi diye asıyorsunuz, linç ediyorsunuz. Utanmaz, şerefsiz, kansız puşlar. Kim yapıyorsa 3, 5, 10 sayılarını bilemem. Kimler yapıyorsa. Ayıptır, yazıktır, günahtır ya. Hepimizin çoluğu çocuğu var.
Destekliyorum diye bir tişörtü giymiş adam. Tamam, eleştirdiniz. Geçin kardeşim. Yok milli takım alınmayacakmış. Takipçi olacaklarmış. Aldırmayacak. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Ha? Neyin milli takımını aldırmayacaksınız? Şenol Güneş'i, TFF'yi siz mi idare ediyorsunuz? Hoş Şenol Güneş milli takım teknik direktörü diye bir şey yok ya. Ha bunu da yaparsınız. Ha yapın. Yapın kardeşim, ne güzel. Kimse bir şey demez. Siz timsah yedirdiniz, ırkçılık yaptınız. Kimse size bir şey demedi. Mükafatlandırdınız. Mükafat. Oh mis. Galatasaray teknik direktörüne hakaret ettiniz, bir şey yok. Artı abi biliyorsunuz Lig TV işte o Bein Sports'a Hande Sümertaş diye bir kadıncağız girdi. Linç ettiler kadını. Bu rezilliklerin hepsini bunlar yapmadı mı? Yaptı. Her türlü yalan, dolan, üçkağıtçılığın odak noktasında bunlar yok mu? Var. Aynı kişiler. Sayıları dediğim gibi 3'ü, 5'i, 10'u geçmez. Aynı tipler, aynı takımların sözcüleri, yorumcuları geçinen merdiven altı tezgahçıları. Bunlar merdiven altından gelmiş, yorumcu yazar geçinen bir takım tipler arkadaşlar. Böyle sürekli abuk subuk konuşuyorlar. Ve kimse bunlara dur demiyor abi. Hadi Galatasaray'ın eski yönetimini, eski başkanlığı bir şey demiyorum. Onlar dübür korkusundan bir şey demiyorlardı diyelim. Ama Burak Elmas başkanlığındaki yönetim, Galatasaray'ın hukukçuları, şunları bunları, Galatasaray'ın yeni yönetiminde iyi bir hukukçu var. Bunların abi derhal harekete geçmesi lazım. Gerekeni yapması lazım. Ve bunlara hukuken verilecek cezalar, herhangi bir tazminat davaları, dersler yeterli değil abi. Bunlar böyle böyle çıkıp da ortada bu şekilde konuşuyor olacak ortamı bulmamaları lazım. Artık yeter. Yeter ya. Kimsenin ekmeğiyle, şunuyla, bunuyla oynamayalım diye insanlar düşünüyor olabilir ama bu kadar öyle her aklına geldiğini söyleyemezsin. Gencecik bir insanın hayatını Galatasaraylı diye karartmaya kalkamazsın. Galatasaray'a vurma adına Taylan'ı kullanıyorlar. Bir takım puştukları, pislikleri, gerçekleri örtme adına. Şimdi işte asıl oraya geleceğim. Bakın bunların amacı o değil. Bakın arkadaşlar şuradaki fotoğraflara dikkatle bakın şimdi. Bu çarpı yemiş tipler neyi acaba kapatmaya çalışıyorlar? Neleri örtmeye çalışıyorlar? Ben şimdi size onları anlatayım. Ben onları anlatayım. Bakın arkadaşlar, Beşiktaş'ın kazandığı lig şampiyonluğu şaibelidir. Hakkıyla kazanılmamış bir şampiyonluktur. Biliyorsunuz işte Avrupa medyasında, özellikle Fransız medyasında bu Bilong, Aboubakar vesaireler, bu Galatasaray tarafından da zaten UEFA gündemine taşındı bu mesele. Ortada şike var. Şike var. Dolayısıyla bu Bilong'un, Milong'u işte Hatay'ın kalecisi Münir'i, Alanya'nın kalecisi Marafona'yı, onu bunu unutturmak, Ankara Güçlü Kulis için kendi kalesine 2 gol atmasını vesaireleri unutturmak arkadaşlar.
Şike hadisesini başka yönlere çekme. Çünkü ben demiyorum şike diye. Fransız medyası Bilonk'u, Aboubakar'ı Türkiye'de şampiyon takımın maçında şike oldu diye bunlar söylüyorlar yani. Ben de aracılık ediyorum size. Şimdi böyle bir gerçek var. UEFA Beşiktaş'a çaktı mı cezayı? Parasının bir miktarını kesiyor mu? Birinci ceza geldi mi? İkincisi, üçüncüsü gelecek mi? Ama ne yapacaklar arkadaşlar? Ha, devam edelim. Beşiktaş transfer yapabiliyor mu? Yok. Hocasıyla, kendi hocasıyla, kendi hocasıyla nasıl, hangi şartlarda anlaştığını biliyorsunuz. Onun yeri burası dediler. Anlaşma yaptılar bir ay 45 gün sonra güya sözle. Başkan dedi ki ne, ben öyle bir şey demedim, onun yeri burası burası diye. Bakın çok net söylüyorum. 10. haftaya kalmaz o Sergen Yalçın denen adam kovulur ya da kendi bırakır gider. Onu geçelim. Şimdi bunlar bu anlamda gündemi değiştirme adına, hadiseyi başka bir yöne çekme adına ne yapıyorlar? TAYLAN üzerinden Galatasaray'ı gündeme getirmek vesaire vesaire. Birincisi bu. Gelelim bir başka hikayesine işin. Fenerbahçe. Fenerbahçe'de kongre yapıldı arkadaşlar. Kongreye bir tane aday katıldı. Zaten ikincisi yoktu. Ama kongre öncesi yaşanan rezillikler, eski başkan mevcut başkana, mevcut başkan eski başkana, ya söylemedik lafları bırakmadılar. Her türlü rezalet diz boyu. Yapılan transfer skandalları, bir takım üçkağıtçılıklar, dolambaçlı yollar, onlar bunlar. Her şey oldu mu abi? Kongre yapılıyor. Kongrede divan başkanı diyor benim çişim geldi, ben ara veriyorum, bir saat tuvalette kalacağım. Ondan sonra devam ederiz diye böyle bir şey. Yok Rambo denen adam bilmem kimden makaslar alıyor. Bunlar konuşuluyor abi. Adam diyor ki eski başkan lan diyor 4,5 milyon bonservisi olan bilmem ne canı diyor kaça aldınız diyor. 11 milyona aldınız, kulübü batırırız. O ona çakıyor, bu buna çakıyor abi. Tehditler havada uçuşuyor. Kimsenin aldırdığı yok ama ne olacak? Var mı? Kimse üstünde duruyor mu? Galatasaray'da olsa, bunun çeyreği olsa yangın yaparlar. Koparırlar abi. Ama gündemi değiştirme adına nereye dalacaklar? Taylan'ın giydiği tişörte dalacaklar. Çok önemli ya. Taylan'ın giydiği tişört çok önemli arkadaşlar. Kimse giymiyor. Hiç kimse giymiyor. Belki kendi çocukları da aynı tişörtleri giyiyorlar. Ama yok abi yok. Oraya gelince işin şekli değişiyor. Kalkıp televizyonda yorum yapıyor. Sen bilmem ne olabilirsin diye. Şimdi adama yağlı kazığa oturturlar. Sen bunu çıkacaksın öyle ulu orta söyleyeceksin, suçlayacaksın ha. Adamı bak neler yaparlar. Devam edelim abi. Adam diyor ki teknik direktörümüz diyor işte diyor yakında olacak diyor bu sene diyor işte futbolun rengi sarı lacivert olacak. Bilmem. Nerede teknik direktör? Yok. Nerede futbolcu? İşte 8-10 futbolcu az. Var mı? Yok. Harcama limitleri ha öbürü Beşiktaş'ın. Bırakın abi şeyi transfer yapmayı. Federasyonun koyduğu harcama limitlerini Dolduracak paraları yok. Yok, nereden dolduracaklar? Oyuncu alamazlar. Kimseyi alamazlar. Ne diyor başkanları? Federasyon bize diyor torpil yapsın diyor. Biz diyor Avrupa'da alıştılar ya sezon içerisinde abidik gubidik hakem numaralarıyla şampiyon olmayı. Bir gol 7-0, 6-0, marafanolar, he, münirler. Bunlar unutuldu mu? Unutulmadı. Abubakar'ın çevirdiği dolaplar, bilonklar. Abubakar niye kaçtı zannediyorsunuz? Niye kaçtı acaba? Bunun gibi daha neler? Gelelim öbür tarafa dediğim gibi. Nerede teknik direktör? Hani yok Portekiz'de, Alman'dı, oydu, buydu, attılar, tuttular. Kala kala işte bakıyorum isimlere. Yok Beşiktaş'ın eski teknik direktörü Bilo geliyor. Biliç mi, Glitch mi neyse, ne karın ağrısıysa. Yok o geliyor. En sonunda kime kalacaklar? Ya İsmail Kartal ya da Aykut Kocaman'a ya da bilemedin Emre Beleşoğlu. Gel Emre, efsane gel diyecekler. Kıymetini bilemedik gel. Başka yok abi, yok. Efendim kimse gelmiyormuş da oymuş da öbürü de diyor bastır parayı diyor. Bak nasıl geliyorlar diyor. Şimdi rezalet diz boyu arkadaşlar. Bunlar da yok ortada. Öbür taraftan bakıyorsun Galatasaray sezonu açmış. Hazırlık maçlarını oynuyor. Transferlerini yapıyor. Onu alıyor, bunu alıyor. Tamam kardeşim, yasak mı getirdiniz? Ben de yerli alırım dedi. Alırım dedi. Alıyor mu? <clears throat> Kadrosunu güçlendiriyor mu arkadaşlar? Adım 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 bir yerlere varacak mı? Varacak. Bunu görüyorlar mı? Görüyorlar. Ne yapacaklar? Vurmak lazım. Nereden vuracaklar abi? İşte kendi rezilliklerini gündemden düşürüp TAYLAN tişört giydi. Hadi ya, TAYLAN tişört giydi öyle mi? TAYLAN var ya, TAYLAN, o Taylan'a yaptığınız suçlamalar var ya, TAYLAN sizin gibilerin alayını üst üste koyar, sonra öper. Anladınız ötesini siz. Bu kadar net söylüyorum yani. Alayınızı üst üste koyar o TAYLAN denen çocuk. O genç delikanlı Galatasaraylı olan koyar abi. Hepinizi tek tek öper. Bu kadar basit. Bu kadar basit kardeşim. Öküz altında buzağı aramayın. Kendi rezilliklerinize bakın. Hoca yok, transfer yok. Her türlü rezillik ortada kol geziyor. Ha, daha başka bir şey daha var abi. Bunların kapatmaya çalıştıkları bir başka konu daha var. Milli takım 2020 Avrupa Şampiyonası finallerinde rezil oldu mu? Şenol babalarını koruyacaklar. TFF Nihat'ı koruyacaklar. Çünkü onların sayesinde bir yerlere geliyorlar. Onların sayesinde cukkaları cepliyorlar abi. Ne yapacaklar abi? Gündemden düşürülmesi lazım. Onun için TAYLAN tişört giydi. Hadi ya. Hadi ya, TAYLAN tişört giydi. Vurun TAYLAN anasını satayım. TAYLAN tişört giydi öyle mi? <clears throat> Peki kardeşim, siz Taylan'a gelene kadar dediğim gibi zamanında bunları konuştunuz mu? Adamlar etek giyiyordu lan. Ama tabii ki konuşamazlar çünkü etek giyme, tanga giyme, bikini giyme kendi özelliklerim. Arkadaşlar bakın burada Alman milli takım kalecisi Neuer başta olmak üzere Avrupa'nın ünlü takımlarının kaptanlarının kolundaki bantlara bakın arkadaşlar. Renklere bakın. İşte Taylan'ın giydiği tişörtün rengi. Tayland'a destekliyor anlamında destekliyorum dedim. Avrupa'nın en ünlü futbolcuları maçlarında, onlarında, bunlarında böyle mesajları veriyorlar, vermiyorlar. Yanlış, doğru. Bunu eleştirebilirsiniz. Belirli bir üslup içerisinde yanlış dersiniz, doğru dersiniz ama bunu bir linç kampanyasına dönüştürmek. Biraz önce de söylediğim gibi asma, kesme, milli takım, o, bu, aldırmam, bu şöyledir, bu böyledir. İnsanları karalama, damgalama. Ya siz de babasınız, utanmaz adamlar. Ey adamlar, kimse kimler bunu yapıyorsa sayıları 3, 5, 10 fark etmez. Bu kafalara kimler destek veriyorsa buradaki yanlışlığı hep beraber dile getirip karşı çıkmamız lazım. Ama dediğim gibi bunların amaçları zaten bu değil. TAYLAN üzerinden TAYLAN bahane Galatasaray'a vur abi. TAYLAN bahane Galatasaray'ı aşağı çek. Niye? Efendim Galatasaray PSV'ye elenirse Galatasaray'ın alacağı parayı BJK alacak. O amigo da aklı sıra şimdiden bunun yolunu yapmaya çalışıyor. Öbürünü de almış yanına. İki soytarı gelmişler yan yana. Milleti böyle çileden çıkarıyorlar. Kimsiniz ya siz, kimsiniz? Sizin esameniz nedir? Ağırlığınız nedir ya? Abi şunlara bir bakın ya. Şu rezilliklere bakın. Bu rezilliklerin kapatılabilmesi için abi gündemi değiştirme adına uyanıklık yapıyorlar. Abi bakın bir de ya. Hani derler ya bunların şaftı kaymış abi. Suratlarından meymenet kalmamış adamların yani. Ulan yeter be kardeşim. Yeter be. Ve tekrar hatırlatalım. Bu adamlar Galatasaray Teknik Direktörüne en ağır hakareti yaptılar. Bunlardan biri. Ne oldu? Yok bir şey. O istedikleri gibi at koşturuyorlar. Öbürü Galatasaray'ın bir futbolcusuna ırkçılık yaptı. Yok timsah eti yedi dedi. Onu dedi, bunu dedi. Devam. Hande Sümertaş beIN Sport'ta çalışıyor. Hiç alakası yokken kadını getirip linç ettiler abi. Kimse karşı çıktı mı? Kimse bunlara bir şey dedi mi? Yok. O el üstünde abi. Ondan sonra da şimdi TAYLAN. Ama yeter. İlahi adalet inşallah gerçekleşir. Bunlar bu yaptıklarının karşılığını fitil fitil misliyle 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 ödemeliler. Galatasaray Kulübü, TAYLAN ve de diğer kesimler, ilgili kesimler. Galatasaraylı hukukçular.
Girin devreye. Abi yeter ya. Bu kadar olur mu? Çok güzel bir laf var. Hani dedi ya, ahlak satan ahlaksızlar diye bir arkadaşımız böyle bir laf etti. Evet, aynen katılıyorum. Ahlak satan ahlaksızlar. Yeter ya. Kime ne yani? Kime ne? Kimi ne ilgilendirir? Bir cümleyle, iki cümleyle eleştirini yaparsın. Ötesini buralara taşımak, işte niye buralara taşındığını ben size anlattım. Beşiktaş'ın rezillikleri, Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu aciz durum, milli takım, Şenol Güneş, onu kurtarma, bunu kurtarma adına gündemi değiştirmek, Galatasaray muhtemelen PSV'ye elensin ki o para oraya gitsin, amigoluk yapacaklar, kapalı kapılar ardında senaryoları yazacaklar, bunların uzantıları da medya içerisinde yorumcu, yazar geçinen bir takım tipler de bunu uygulayacaklar. Bunlar bir iki tane örnek. Hepsi böyle. TRT BJK TV olmuş. TRT FB TV olmuş. Öbür taraf öyle olmuş. Bakın abi, bir tane Galatasaraylı doğru dürüst aklı başında bir yorumcu bulamazsınız. Yok. Nereden bulacaksınız? Doğruları söyleyecek. Şu benim söylediklerimin çeyreğini söyleyecek. Kimse yok. Galatasaray televizyonunda bile bunlar konuşulmuyor. Ne olacak peki? Tablo meydanda. Her şey görülüyor. Bunlara meydanı Galatasaray'ın artık boş bırakmaması lazım. Fitil fitil burunlarından getirmesi lazım. Yeter. Yeter artık değil mi arkadaşlar? Yeter. Bunlar istedikleri gibi birilerine hizmet edecekler. Onun karşılığını işte programlarda orada burada alacaklar. Cukka götürecekler. Bilmem ne götürecekler. Galatasaray üzerinden kendilerine avantajlar sağlayacaklar. Artık bunların bitmesi lazım. Öyle korumacılık, kollamacılık arkadaşlar son bulsun. Bu arada sakin konuşmama rağmen de vallahi ter bastı abi yani. İşten bir konu, sıkıntılı bir konu. Gerek yok. İşin bu noktalara gelmemesi lazım ama spor medyasının içindeki bazı tiplerin bu spor medyasını ne hale getirdiğini görün arkadaşlar. Burada çok notlar var. Söylenecek çok şeyler var ama yeter diyorum. Lanet olsun diyorum. Hani derler ya, bunları Allah'a havale ediyorum. Bunları Allah'a havale ediyorum arkadaşlar. Bunların zaten dediğim gibi bazılarını çok iyi tanıyorum. Bir bölüm bazıları da benimle zaten çalıştılar. Neyse noktayı koyalım arkadaşlar. Söylenecek çok şey var ama muhatap almak istemiyorum. Gereğinden fazla değer vermiş oluruz. Reklamlarını yapmış oluruz. Ekmeklerine yağ sürmüş oluruz arkadaşlar. Bunların artık bu alemdeki varlıkları, etkinlikleri bitmeli. Bunu da kimin yapacağını artık herkes biliyor, görüyor. Hadi arkadaşlar görelim bakalım neler olacağını. Ha, medya içerisinde bunlara karşı çıkan arkadaşlarımız yok mu? Var. Örneğin işte bizim Kadir Çetinçalı kardeşimiz. Yalnız kalmadın Kadir. Bilgi istersen sana bilgi de verebiliriz. Buradan da mesaj olarak göndereyim yani.
Var var. Elimde öyle bilgiler var ki bazılarıyla ilgili toplum içerisine çıkamaz kansızlar. Anladın? <laughs> Bunu da <laughs> burada söylemiş olalım. Arkadaşlar ben noktayı koyuyorum. Ama hadisenin sadece TAYLAN olmadığını, Taylan'ın sadece bir bahane olduğunu, TAYLAN üzerinden Galatasaray'ı aşağı çekme, Galatasaray'a vurma, Galatasaray'ı PSV maçlarında başarısız yapıp oradan gelecek paraların başka bir kulübe gitmesi için bunlar bir takım amigoluk yapıyorlar, üçkağıtçılık yapıyorlar. Bu tezgahı görün, bu dalga dümeni görün. Yanlarına almışlar birilerini. O da işte bunlar sahibinin sesi olarak görevlerini yapıyorlar. Aslında çok da kızmamak lazım ama bunlara meydanı bırakmayacaksınız. Hani ne demişler? Puş puştuğunu, kuş kuştuğunu, kış kıştığını yapacak ama bu puşlara meydanı boş bırakmamak lazım. Şu anda havlayan bir takım puşlar var. Havlama nedenlerini görün arkadaşlar. Ben sizlerle paylaşıyorum. Diyecek de fazla bir şey yok. Gelin burada noktayı koyalım. Bundan sonraki sohbetlerde inşallah daha keyifli, daha güzel konuları tartışıyor, konuşuyor, işliyor olacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Yine 25 dakikayı bulduk. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Abone olalım diyeceğim ama kimse zaten abone olmuyor. Bizim sohbetleri beğenmiyorlar arkadaşlar. Beğenseler yeni abonelerimiz gelir. Ersan Çelik gazel okuyor, hadi yürü. Aa, ver şuradan iki tane yalan transfer haberi. Ben desem ki bomba patladı. Galatasaray 10 numarasını buldu. 99 numaralı Messi geliyor. 124 numaralı Ronaldo geliyor. Tamam bitti abi. 200 bin. 200 bin. Çakallar yapıyor bunu. Üçkağıtçılar, çakallar, yalancılar, dolancılara bir de ekrana çıkıyorlar. Böyle bu yalanları süslüyorlar, püslüyorlar abi. Keriz silkelemesi yapıyorlar. Neyse bize ne yaparlarsa yapsınlar. Ama TAYLAN hadisesinin gerçek nedeni budur arkadaşlar. Bunu da lütfen görün, bakın, bu gözle değerlendirin diyorum. Hepinize enişten saygılar, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.